Tamamdır abi. Abi Warwick oynuyorsan yapacağın tek şey elinden geldiğince globalleri, lane'leri öne geçirmek. Çünkü ileri safhada biraz daha güçsüzleşiyorsun. Hani oyunu olabildiğince hızlı bitirebilmek. Bu oyunda da geri kalan tüm oyunlarda da bunu yapmaya çalışacağım. Aha da burada bir sıkıntı var. Çıktı adam. Bizimkinde can kaldı mı? Kaldı, tamam, güzel. Bir üstüne koştu da. Çarpı ona kullandım hızlıca alayım diye. Abi olabildiğince gank atacaksınız. Olabildiğince hani ormanın bu şeydir, ejderdir, Gromp'tur. Bunların hepsini temizliyorsunuz arkadaşlar. Gromp diyorum işte, vadinin alametidir, şeydir. Oyundan uzak kaldığım için isimleri daha tam aklımda değil. Bunları temizleyeceksiniz abi. Oyunu hızlıca bitirmeye çalışacaksınız. Harici olarak lane'inizde bu şekilde çok fazla ileri itenler varsa onlara yatık oynayacaksınız. Çünkü karşı ormancı büyük bir ihtimal onlara gank atacaktır. Ne oluyor abi burada? Ben şimdi buradan ne yapacağım? Devam edeceğim. Çünkü ben hızlıca bunları temizleyeyim ki arkadaşlar Master net oraya gelecek. Aha. Güzel. Güzel abi. Gel abi, gel abi. Abi gelsene. Bot neden gelmedi ki? Neyse abi, ben gördüğüm kile giderim o zaman. Hop. Bu şekilde arkadaşlar flash'la beraber gidebilirsiniz adama. Şurada Master var abi. Jhin bana bir yardım et de şunu keselim ya. Abi biriniz bana yardım edin ya. Bak adam bunu da aldı ya. Neyse abi. Takımınız bazen böyle sıkıntı yaratabiliyor. Ben oradan kaybettiğim gold'u ve X P'yi şeyden kill'den aldım. Ejder geldi. Haydi abi. Çok erken bir ejder oluyor ama. Master solo'da. Güzel abi. Buradan ejderi çözmüş oldum. Ondan sonra botu gidip keseceğim.
Abi ejder alıp direkt koşacağım oraya. Yok, bot, bot çıktı abi geri. Çok güzel abi. Master'ı kestiler. Botu ultilemeye gideceğim abi. Bottan kill'imi de çıkartacağım. Gel bakalım buraya. Gel sen de buraya. Ah be. Bunu da keserdim de. Master. Bekle beni, geliyorum. Bekle beni, geliyorum Master. Çok güzel abi. Devam etmeyin şimdilik. Twisted Fate'i sokmadım abi oraya. Devam etmeyeceğim. Flash atacağım abi. Direkt üstüme flash gelebilir diye attım. Ölmek istemiyorum. Master Full benim ormanda hani beni counterlamaya çalışıyor da globaller alarak asıl ben onu counterlıyorum. Farkında değil. Yani bu şekilde devam etsin abi. Benim şu an çok işime geliyor. Benim ormana girdikçe ben de onun yerini öğrenmiş oluyorum. Hiç gerek yok. Geliyorum. Burayı sil kanka. Burayı hiç yükleme. <clears throat> Abi <clears throat> Master gene kendini soloda gösterdi. Ben buradan ejder alıp onun ormanına geçeceğim direkt.
Master gel bakalım buraya Master. Flash'ını aldık abi. Güzel. Çok güzel. Ah, yapabileceğim bir şey yok abi ona. Ne yapabilirim ona? Kulenin altına girip de seni mi kurtarayım ya? Allah Allah. Ben seni nasıl kurtaracağım kardeşim? Ne istiyorsun benden anasını satayım? Gel bakalım. Ah be, ultim gelmedi. Ultim gelse yok edeceğim de. Ultim gelmedi ya. Ultim gelse yok edeceğim de işte ulti gelmedi. Neyse, midden ilk kuleyi açmış olduk. Bottan da açtık. Şimdi artık arkadaşlar o sınır nokta işte. Kilo oynama vakti. Biraz daha geri durursam bu sefer Master oyunu domine eder. Ben çok pasif kalmış olurum ormanda. O yüzden olabildiğince artık kilo oynuyor olacağım. Aç abi kuleyi. Güzel abi. Vur abi buna da. Flash atamadım. Flash atsam ben de kurtulacaktım da. Güzel abi. Güzel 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 güzel. Oyunu bakın yok ettik yemin ederim. Master istediği kadar kill oynasın abi. Gel bakalım. Gel buraya gel. Ben buradan ejderimi alacağım. Umurumda bile değilsin valla. Ne yaparsan yap. Master. Bu Master'ın attığı flash'ı gördünüz mü? Güzel abi, bunu da aldık. Gel bakalım Renekton kardeş buraya.
Şuralarda bir yerde Master var. Master. Yallah danzik. Hadi bakayım. Arkadaşlar Master gibi oynarsanız böyle full kill'e globalleri hiç bırakmazsanız, hani şey yapmazsanız, takibinde olmazsanız, ben adamın full çaprazına giderek oradaki globalleri temizleye temizleye oyunu da eline vermiş bulunmaktayım. Bu saatten sonra hani oyunu geri döndürmesi için birinci olarak Malphite'ın oyundan düşmesi gerekiyor. İkinci olarak da ben ona karşı levelde çok geri kalmam gerekiyor. Ya bu da olmayacağı için hani o kadar yeteneksiz değiliz. Yani rahat rahat oyunu almış olacağız. Gel bakalım kardeşim sen buraya. Ah be, havada yakalayacaktım da olmadı. Bekliyoruz abi, burayı bekliyoruz. Burayı bekliyoruz. Bunu kestik abi, güzel. Sıra bu arkadaşta. Güzel abi, bunu da kestiler. Mid'de Master. Oynayalım bir daha seninle. Kanki sen ne yapıyorsun kanki? Her önüne gelen ulti mi basıyorsun sen? Her önüne gelen ulti mi basıyorsun? Sen gel buraya gel. <laughs> Attığım ultiyi gördünüz mü? Yanlışlıkla bastım. Tuşları karıştırdım bu arada arkadaşlar. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşadım. Öldü o. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben E'yi erken patlatsaydım ölmüştüm. Bu adama karşı. Bilerek E'yi beklettim ki çıktığı anda bastım, mal oldu. Çok iyi abi, geliyorum.
Aynen kanka. Bana sökmez yalnız o takır tukur yaptığın hareketler. Adam façasını alırız aşağı bu şekilde. Ejder çıkıyor. Ben ejdere gidiyorum abi. Ama reset almam lazım önce. Şimdi şurada Master'ı karşılamaya çalışacağım. Ah be, ah be. Refleksi güzel koydu da. Ama elimde yapabileceğim en iyi şeyi yaptım yani orada. Şimdi Master of Fight'a gelemeyecek, canı yok çünkü. En azından gene ejderi garantilemiş olduk. Çok güzel. Kestiniz abi onu. Koy abi ultini. Tertemiz. Benim o yaptığım olay şu oldu arkadaşlar. Fight'a gelmeden önce Master'ın tüm her şeyini, ultisini, her şeyini attırmış oldum. E, Ejder bu şekilde garantilenmiş oldu. Yani öldük ama hata değil yani yaptığım bana göre. Yok ettiler onu da. Direkt Baron abi gelin. Bir şey deneyeceğim. Olmadı istediğim gibi ya. Vurun abi şuna. Güzel, koruyun abi beni. Güzel abi, güzel abi. İyi baitlemiş olduk. Abi Baron'a gelin. Siz dönün abi. Ben buradan arkadan kapatacağım. Ben başlıyorum abi. Arkamdan gelin.
Abi Baron'u da alacağım. Sonrasında artık toplu bir fight atmaya çalışacağız. Fight atarsak abi her türlü, hani fight'tan temiz çıkarsak her türlü yok edeceğiz artık bu saatten sonra oyunu. Aha gel buraya sen şimdi bakayım. Abi gördüğünüz gibi skill'ini de dodge'ladım. Q ile. Q attığınız anda durdurulmaz oluyor arkadaşlar. Onun skill'ini denk getirirseniz o stun'ı yemezsiniz. Tamamdır abi. Şimdi buralarda master bulabilir miyiz? Buluruz. Ah be. <laughs> E'm yoktu. E'm olsa master'ı keserdim bu arada da. E yoktu. Gördüğünüz gibi o fight da oldu arkadaşlar. Şimdi inhiye kadar açacaklar. Yok ettiler abi. Yok ettiler. Ohoho. Direkt yok ediyorlar abi. Oyun bitti abi. Master yok oldu. Master da öldü. Evet arkadaşlar. LoL'de Warwick'le oyun kazanmak bu kadar kolay. Sadece dediğim gibi biraz daha karşı jungle'a göre oynamanız gerekiyor ve erken safhada globalleri temizlemeniz gerekiyor. Ben elimden gelince anlattım. Bakalım şimdi ligde nereye çıkmışız, ne almışız onu da bir görelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gümüş ikiye yerleşmişiz. Gümüş üçteymişiz pardon. Gümüş iki, kırk yedi L P'deyiz. Güzel bir oyundu. Elimden gelince anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.